Merhaba arkadaşlar, Mirayliyam ailesine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Bugün on beş tatilde ev hallerimizi çekeceğiz. Neler yapıyoruz?
Gel.
Gün boyunca evde vaktimiz nasıl geçiyor? Kim kime ne yapıyor?
Onu gösteriyorum.
Kim kime ne söylüyor? Acaba bir aktivitemiz var mı?
Aa, benim var. Benim var.
Acaba siz bana neler çektiriyorsunuz?
Acaba?
Bir izlesinler ya. Bir görsünler ya.
Yaramazlık.
Beyza.
Yaramazlık.
Kesinlikle çok tatlılar. Onları çok seviyorum ama on beş tatil boyunca evde zamanımız nasıl geçiyor?
Ben.
Bir gün vlog geliyor. Hep birlikte izleyelim mi?
Evet, izleyelim.
Ama önce.
Evet. Nombre!
Evde bir deli teyzemiz var. <laughs> Kesinlikle delidir kendisi. Çok ciddiye almıyorum.
Ne yapsa yeridir ama.
<laughs> Ama onu çok seviyorum. Ve ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir şey söylüyorduk. Bunu hep kanalımızın sonuna bırakıyoruz ama bence bir öncesine bir de sonuna doğru bırakalım.
Aa, buldum. Evet, ben buldum. Abone olun.
Hatta bazen ortasına bile bırakalım.
Beyza, abone olun.
E tabi. Ne diyoruz?
Abone Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz ve güzel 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 yorumlar yapıyorsunuz.
Paylaşıyorsunuz. Bir paylaşıyorsunuz, bir şey atıyorsunuz.
O halde gün boyunca neler yaşıyoruz hep birlikte izlemeye geçelim mi?
Like atın. Geçelim.
Okullar tatil ama biz anneler için tatil başlıyor mu? Üç kızımla birlikte evde neler yapacağız? Hep birlikte izleyelim. Oynat bakalım.
Ne dedin Miray?
Niye diyeyim ki kamerada?
Bugün günlük vlog yapacağım o yüzden.
Hmm.
Sen az önce bana ne dedin?
Çok acıktım.
Karnım gurulduyor anne, çok acıktım.
Hı hı.
Ben bu günleri ne kadar çok bekledim biliyor musun Miray?
Ne kadar?
Yani sen bana anne acıktım deyince ben mutlu oluyorum. Hı hı. Sen öyle dersen ben hemen uyanırım.
E, o zaman kanalın girişini de biz yaparız.
Tabii ki.
Ay, herkesten önce uyandım.
Evet, bugün sen herkesten önce uyandın.
Çünkü uykum yoktu.
Çekiyorsunuz.
Günaydın Beyza. Ya ben hayal kurdum böyle gelip seni yataktan uyandıracağım, öpeceğim. Sen böyle ne çabuk kalktın. Keşke böyle okulun olduğu günlerde böyle kendiliğinden çabucak kalksan.
Okul günleri erken kalkamıyorum. Okuldan sonra tatil olunca insan alışıp erken kalkıyor.
Hmm, böyle daha güzel oluyor yani senin için.
Aslında evet yani. En azından okul saatine en azından alışıyorum.
Yani okul olmasa uykuyla bir problemimiz kalmayacakmış.
Mesela beni gelip şu an öpebilirsin.
Seni gerçekten böyle tutup ısırmak istiyorum. Böyle okulun olduğu günlerde kendin kalksan ya.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Ne video?
Arkadaşlar Miray az önce benimle uyuyordu. Uyandı. Şimdi burada teyzesi uyuyor. Gelmiş teyzesine sarılmış hanımefendi.
Ben teyzemle uyuyordum ya.
Evet, Beyza burada teyzesiyle birlikte uyuyordu. Zaten şu ayıdan anlaşılır herhalde. Ayının haline bak garibim. Boynunu bükmüş. Yok mu can kurtaran der gibi durmuş öyle. Minnoş sen niye geldin tekrar yatağa girdin?
Var canım benim.
Ver.
Ay teyze.
Bebek suratı.
Ben bu niye kalkmıyorum?
Kızlar, biz artık böyle kalkıp ortalığı toparlayıp kahvaltı mı hazırlasak acaba?
Hayır. Az önce ne dedin sen?
Ben kahvaltı hazırlarken siz de böyle ortalığı mı toparlasanız acaba? Böyle ev berbat, dağınık. Şuradaki bardağa bak, şuradaki kitaplara bak. Yere düşen karne, şuraya bak. Bu ne kız? Bu ne? Evin bu hali ne?
Niye gösteriyorsun?
Hayret, teyzeniz de bugün benden önce uyanmadı. Bu çok ilginç.
Hmm.
Çünkü ben seni uyandırdım.
Ama teyzeniz de normalde beni uyandırır ve bizden önce uyanır ya.
Anne. Hadi ben uyuyorum, sen girip beni öpüyorsun.
Seni gelip öpüyorum. Tamam.
Yemesen öpecek.
Böyle de oluyor mu acaba? Ben böyle gıdıklarsam da oluyor mu acaba?
Hı hı.
Ama ben annemi öpersem
Sabah sabah niye çikolata yiyorsun? Sabah sabah niye çikolata yiyorsun?
çikolata hakkını kullandı.
Çünkü
Çikolata hakkını kullandı.
Olsun, kahvaltıdan önce çikolata yenilmez.
Anne, anne. Ben, ben de senden Milka istedim ya, ben Milka yiyeceğim.
Ben hala uyukluyorum.
Çünkü ben Milka seviyorum.
ben de bu mini komune dün teyzemle teyzem çay içiyordu.
Hı. Hı.
Ona da verdim. Ben de sabah yiyorum işte.
Hı.
Sabah sabah benim canım hep çikolata çeker.
Ama çikolata hakkını kullandı.
Hadi kalkın hadi.
Çikolata hakkını kullandı.
Hadi kalkın şu evi bir düzeltin, bir toplayın.
Ben ilk önce bir yemek yemek istiyorum.
Teyzeniz de size güzel bir kahvaltı hazırlasın değil mi teyzesi?
Kalk.
Değil mi? E canım sen bugün bizden önce uyanmamışsın.
Kalk.
Olmaz böyle, biz bunu kabul etmiyoruz.
Ben uyandım, hiçbiriniz uyumadınız geri.
Ha sen uyandın. Baktın biz uyanmadık, gittin tekrar geri uyudun. Hı, kalk kalk, bugün spor yapacağız seninle. Şaka gibi. Kız sen yeni uyanmamış mıydın? Tekrar niye yatağa girdin? Ay inanmıyorum. Arkadaşlar bizim tatilimiz bu şekilde geçiyor. Acaba sizin tatiliniz nasıl geçiyor? Siz neler yapıyorsunuz? Böyle derin gibi gelip annenizin yatağına girip uyuyor musunuz acaba? Yatağımı da nasıl bozmuşlar hele. Gören ne diyecek, savaş var. Kız kalk. Derin. Hadi anneciğim.
Hadi kızım. Kalkın siz.
Uyuyacağım.
Ortalığı toparlayın. Hatta ben de size yardım edeyim.
Kav kahvaltı, kahvaltı hazır olunca beni çağırın.
Biz ortalığı toparlayalım. Teyzen de kahvaltıyı hazırlasın.
Kahvaltı hazır olunca.
Oldu canım. Oldu prensesim. Başka isteğin?
Hmm.
Kalk. Hep birlikte evimizi temizliyoruz.
Bir düşüneyim.
Hadi.
Bir dakika bir düşüneyim. Başka isteğim.
Allah'ım eve bak nasıl dağıtmışlar.
Başka isteğim sonrasında İngilizce kelimelerimi verin çalışayım.
Hadi. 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 Sen de teyzen de hepiniz evi dağıtıyorsunuz. Teyzesi de kıyafetlerini atmış bir yerlere, katlamamış. Onu da bana bırakmış. Hadi. Hadi kızım hadi. Evet arkadaşlar, biz artık yavaş yavaş temizliğe koyulalım. Yapabildiğimiz kadarını yapalım. Kahvaltı hazır olana kadar. Beyza. Hadi Beyza.
Anne ben ben uyuyacağım, sen beni ka- şey yapacaksın.
Hı.
Böyle kaldıracaksın.
Hı.
Sonra ben de kalkacağım. Sonra sen beni öpeceksin doydum.
Hı. E hadi dur ben seni bir öpeyim.
Ah.
Diğer tarafı da öpeyim. Şimdi Beyza'ya ne yaptığımı göstereyim size.
Yüzümü yıkadım arkadaşlar.
<laughs> Bu benim makyaj tiyom.
<laughs> Kızlar hadi. Siz kendi odanızı toparlayın. Ben de kendi odamı toparlayayım. Hadi. Tamam mı?
Tamam.
O halde size kolay gelsin. Bana da kolay gelsin.
Daha e, şey yapamadım, uyanamadım.
Hı. Hı.
Yani sıkma kolumu, sıkma. <laughs> Ya birazdan kendime gelirim ve odamı da toplarım.
Ben de uyukluyorum artık yavaş yavaş. Hadi kızlar. Kalkar mısınız?
Anne.
Ben bir yatağımı düzeltebilir miyim?
Derin benim elim olmuş.
Evin reisi uyanmış.
Hadi kızlar.
Teyzem evin reisi oldu.
İyi tamam hadi o zaman.
Evet, teyze normalde bizden önce kalkardı dedim ama meğer zaten kalkmış. Bakmış biz uyanmıyoruz. Tekrar gidip geri yatmış. Hadi kızım.
Evin reisi benim.
O zaman
Ona hayırdır benim yerimi almaya çalışıyor.
O zaman sana kolay gelsin Beyza.
Hadi git Beyza.
go.
Ne oldu?
Yani şimdi ben odayı tek toplayamam. Biliyorsun zaten Allah'ın her günü ben odayı topluyorum.
Ha?
Bir kere bile toplamadığım olmadı.
Ha?
Şimdi bunlar diyor ki, derin diyor ben salonu topladım. Ama bak odayı toplamak daha doğru.
Bitmedi. Salon bitmedi.
Tamam bitme dedim. Tamam sen orayı topla, sıkıntı yok.
Ha?
Miray da diyor ki ben birkaç gün önce topladım. Bak birkaç gün.
Birkaç gün önce topladım ama onlar bir kere dokunmadılar.
Yemin ederim ki
Ama birkaç gün önce Miray ev, yani odanız her gün kirlenmiyor mu zaten?
Her gün kirlenmiyor anne.
Kirleniyor değil mi Beyza?
üç kişiyiz, her zaman kirleniyor yani, evet.
Anne! Az önce odadaki şeyi gördün değil mi?
Anne evin en kirli odası orası. En, evin en kirli odası.
Anne.
Değil mi? Doğru söylüyor.
Anne.
Evin en kirli
Evet.
Az önce az önce gördün değil mi, orası çok kirliydi.
odası sizin odanız oluyor. Evet.
Ama bak sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Birkaç gün önce de değil, ben dün mü, dünden önceki gün mü bilmiyorum ama o zaman orada da ondan daha beteri vardı. Ben onu topladım.
Bence Miray çok konuşuyor. Tek başına yapsın.
Bence de.
Aa, teyze dedi ki Miray çok konuşuyor, Miray tek başına yapsın.
E sen de çok konuşuyorsun.
Aa, teyze öyle denilir mi hiç? Sırf teyze, sırf teyze öyle dediğin için git topla hepsini tek başına.
Teyzem de onu bana dedi. Hayır.
Haydi bakayım odanızda ne halde?
Ay yapmayacağım ya.
Hadi yap bakalım.
Beyza yaptı.
Derin geldi yorganları yere attı.
Evet.
Anne derin yorganları yere attı.
Evet.
Şaka gibi.
Derin yorgan.
Hiç yakışıyor mu size? Ben bunun hepsini YouTube'da paylaşacağım.
Hayır.
Bir de bakayım odanızı nasıl topladınız. Gelip tekrar çekip YouTube'da paylaşacağım.
Tamam. Tamam sen çık Mira gel.
Bakayım, yo paylaşacağım, kesin paylaşacağım. Derin de salonu toparlıyor. Teyzesi burada uyumuştu. Derin de burayı toparlayıp temizliyor. Aferin Derin, bak Derin ne güzel toparlayıp temizliyor. Ben de kendi odama makine attım. Temizliğe devam. Tabii teyzemiz de ya şey...
Aa, bu arada anne bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben bir rüyamı anlatmak istiyorum.
Onu kahvaltı anlatsan olur mu?
Tamam olur.
Tamam. Teyzemiz de şu anda bize kahvaltı hazırlıyor ve temizliğime ben devam edeyim. Kavga sesleri niye geliyor?
Öyle
Derin.
Bu kavga sesleri niye
hoşdur anne izlemek.
Derin.
geliyor?
İzlemek çok eğlenceli.
Derin.
Şuraya bakar mısınız?
Derin.
Stranger Things'in.
Derin.
Ben yaptım.
Derin.
Tam Stranger
Sen mi?
Derin senin odanın düzenini
Things hayranıyım.
Sen çizdin, evet.
ben buraya ben mi bozayım yoksa kendim yap?
Derin kendi odasının kapısına bunu yapıştırmış.
Ben kendi masamı kendim yapacağım.
Tamam.
Kim niye bağırıyordu? Bir saniye. Niye bağırdın Miray?
Anne Mira ikide bir diyor ki geçmişte kalan ben topladım diyor.
Anne.
Bak anne ikide bir deyip duruyor, kafayı yiyeceğim.
Miray! Miray çok saçma. Sen nasıl geçmişe takılırsın?
Anne diyor ki evet. Diyor ki geçmişe takılıyor. Şimdi anne bak diyor ki geçmişte kaldı ben topladım. Sen niye toplamıyorsun diyor. Ben diyorum ki bak şu an topluyoruz dedim. Annem de gelecek bakacak diyorum.
Vurdu.
Mira hala her şeyin yerini bozup e, geldi bana sırtıma falan vurmaya başladı. Dedi ki önceden ben topladım şimdi sen toplayacaksın diyor.
Minnoşum.
Anne bak çok doğru değil bunu yaptığı hareketler.
Sana yakışır mı minnoşum?
Kimden öğreniyorsa öğrenmesin.
Ya anne vurmadım da her zaman sana şikayet edip duruyor.
Aynen. Aynen.
Sen akşam da gördün odasını.
Allah da yukarıda. Allah'ın adını veriyorum ki vurdu bana.
Aa.
Akşam da gördün.
Bunlar ne? Bunlar ne? Ne yerleştiriyorsun?
Ödevlerim.
Ha sen ödevlerin. Tamam.
Beyza ikide bir sana gelip şikayet ediyor.
Tamam hadi. Hadi odanızı toparlayın.
Her şeyi yapıyor.
Ben de kendi odamı temizleyeyim. Tamam Beze şikayet etme Miray.
Aa ya anne.
Anne vurmadım.
Ya niye vuruyorsun
Çık
O zaman.
kardeşine?
Çık diyorum bana vuruyor. Çık diyorum bana vuruyor.
Çok sinir oldum ha ben bugün size.
Anne görmüyor musun?
Hadi.
Dedim ki bak böyle yaptım.
Hadi odanızı toparlayın. Duvarlara da bayağı şey yapıştırmışsınız. Bu ne böyle?
Derin yaptı ya.
Arkadaşlar bugün okula geç kalacağız.
<laughs> Odamı da havalandırdım. Şimdi penceremi de kapatayım.
Bizim odamıza bak.
Temizliğimize devam edelim.
Anne ilk önce bir kahvaltı yapalım.
Arkadaşlar benim odamın temizliği bitti. Şimdi kızların odası da bitmek üzere.
Bitti ki bile.
Hayır bitmedi. Beyzen rafı çok güzel.
Aferin bak güzel toparlamışsınız.
Anne rapor kötü mü bir gelir misin?
Anne gel.
Bu güzel mi anne? Bu güzel bir görüntü mü?
Ben bu görüntüyü görsem iğrenirim.
Teyzem beğendi anne.
Anne.
Tamam.
Şurası hariç güzel. Şurayı...
Bunu alayım.
Evet, orası olmamış.
Tamam.
Oldu mu?
Tamam. Onun dışında problem yok.
Tamam.
Evet.
Bir de silsinler anne. Orası leke. Bak sipsiyah bir leke var.
Tamam, oraları da
Tamam, silsin orayı, sıkıntı yok.
sıkıntı yok.
Ama diğer tarafı güzel.
Ha.
Yani.
Ay silipimiz nerede? Bitti diye hatırlıyorum. O yüzden silemem.
Var var. Evet arkadaşlar, Derin de makine atıyor. Benim de işim bitti. Temizledim o tarafı. Burayı da temizledim.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Mutfak da temiz sadece. Şu terlikleri yerine koy, şu kaskı yerine al Miraycığım.
Anne e, şimdi sileceğim.
O terliğin teki sandalyenin öbür tarafında. Oraya sıkıştı. Hatta peteğin altında. Evet arkadaşlar, biz artık kahvaltıya geçebiliriz. Elimizi yüzümüzü yıkayıp. Arkadaşlar teyzesi soframızı hazırladı. Şimdi kızlarla hep birlikte kahvaltıya oturuyoruz.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldin Miray.
Teyzem çok güzel tost yapmış.
Biz de dedik ki Miray nerede kaldı?
Çok güzel tost yapmış.
Hmm, çok mu beğeniyorsun teyzenin tostlarını?
Hmm. Tabii ki.
Ya ya daha iki gündür yapıyor ama ben üç gün istiyorum.
Hmm. Sen üç gün istiyorsun. Miray'ın zamanla ilgili bir problemi var galiba. Bugün geçmişe dair yaptığı temizliği dile getirdi. <laughs> Şimdi iki gündür tost yapıyor. Ben üçüncü günü de istiyorum diye direkt. Tamam aşkım, o da olur. Seni yerim ha minnoş. <laughs> Beğendin mi derin tostu?
Daha bakmadım.
Hmm, çok mu sıcak?
Bakman lazım.
Hmm.
Sıcak mı?
Yo.
Anne çok güzel ketçapı da var.
Oh, minnoşum sana afiyet olsun.
Ah.
Beyzoş'um, sen tadına baktın, beğendin mi?
Hmm. Hmm.
Hmm.
Mükemmel.
Kızlar, afiyet olsun size.
Hmm. Sağ olun.
Derin bu gece bir rüya görmüştü. Ben sabah temizlik yaparken böyle yanıma gelip anlattı.
Ee, şey oldu. Ben böyle rüyamda kabustu, bu rüya değildi.
Evet, pardon, kabus.
Evet.
Hı hı.
Şey arkadaşlar, benim gözlerim renkli ya. Çeşit çeşit renk var. Bu yüzden şey görmüştüm rüyamda. Ee, böyle ben benim ben gözümde bir şey hissediyorum. Çıkardığımda bir tane lens çıkıyordu.
Hı hı.
Sonra bir tane daha çıkıyordu. İlki turuncuydu. Sonrası yeşildi, sonrası maviydi.
Hı hı.
Bir tane de kahverengi ela gözü vardı.
Hı hı.
Bir sürü lens çıkardım.
Hı hı.
Bak, baktım ki kendi gözüm masmavi.
Hı.
Sonra annemin yanına gidiyorum. Diyorum ki anne işte benim bu gözümün hali ne?
Hı hı.
Annem de diyor ki sana artık söyleyeceğim. Aslında sen küçükken ben senin gözüne e, bir sürü lens taktım gözlerin güzel olsun diye.
<laughs>
Gözlerimin, göz renklerimin hepsi lens çıkıyordu. Ama üst üste dolu dolu renk koymuştu. O benim çok ilgimi çekti.
<laughs>
Ama çok şükür öyle bir şey yok. Allah Allah korusun. Berbat bir kabustu.
Uyandığında da evet evet benim kendi gözlerim.
Evet, ben de gittim hemen aynaya koştum, baktım falan, ben dedim tam benim kendi gözlerim.
<laughs> Banyoda gelmiş bana anlatıyor. Anne ben böyle bir kabus gördüm. Minoş sen çok sevdin herhalde. Ay Minoş yiyince ben nasıl mutlu oluyorum ya. Çünkü şun, şundan dolayı şimdi millet diyecek ki neden sadece Mira yiyince mutlu oluyorsun? Tabii ki de sadece Miray yemek yiyince mutlu olmuyorum. Üç tane prensesim yemek yiyince tabii ki de çok mutlu oluyorum.
Biz zaten yiyoruz ya.
Miray normalde yemek böyle çok yemiyor. Ee, ben bunun ceremesini çok çektim. Bundan dolayı Minnoş yemek yiyince ben çok mutlu oluyorum. Ama Derin de bebekken bana çok çektirmişti. Bebekken hiçbir şey yemiyordu. Ben nasıl ağlıyordum ya.
Ben çok çektirmem ya.
Yok Beyza çektirmiyordu. <laughs> Beyza yemekten dolayı çektirdi. Yani yok mu başka bir şey daha yesem?
Su içiyor muydun?
Beyza seçmiyordu. Sen zaten hiçbir şey yemiyordun ki seçesin.
Su içmiyor muydun?
Kim? Sen mi?
Su.
İnan ki ben diyordum herhalde ölecek, Allah korusun. Su da içmiyordu. <laughs> Çok çok acıksan sadece e, anne sütü alıyordun. Onun dışında herhangi bir şey almıyordun.
Desene çok karan karar kararsandım.
Sen niye böyle diyorsun?
Karamsardın.
Hı hı.
Karamsar demeyelim de sıkıntılı bir bebekti. <laughs> Evet.
O zaten sıkıntılı.
Ama ben Derin geçen bir şey fark ettim.
Hı.
Anneannen arayıp söyleyince fark ettim.
Hı.
Arkadaşlar e, Taşacak Bu Deniz'deki başrolde oynayan Eleni. Derin Eleni'ye çok benzemiyor mu?
Herkes benzetiyor.
Gerçekten çok benziyor. Yani çok çok aşırı benziyorsun. Ee, anneannen beni arayıp söyledi. Dedi ki işte şu kanalı açsana dedi. Burada oynayan kız Derin'e ne kadar çok benziyor. Daha doğrusu Derin ona ne kadar çok benziyor. <laughs> Gerçekten öyleymiş.
Ama şey, bir şey söyleyeyim mi? Kamerada da belli olmaz ki o benzerlik görüntüsü.
Belli oluyor.
Oluyor mu?
Oluyor oluyordur. Aynen. Arkadaşlar siz de benzettiniz mi? Yorumlara yazsanıza.
Bence benziyor.
Bence de çok benziyor.
Ben kahvaltımı yiyebilir miyim?
Tabii ki yiyebilirsin. Afiyet olsun minnoşum. Kahvaltı faslımız bitti. Şimdi Miray İngilizce şarkı ezberliyor. Teyzeleri onlara ödev verdi. Herkes birer şarkı ezberliyor. Ve bu ezberledikleri şarkıların içindeki kelimelerin Türkçelerini teyzeleri onlara soru olarak soracak. Onlar da cevaplayacaklar.
Anne şimdi ben
Hani peki biz onların e, şey mi yapacağız?
Hı.
Türkçesini mi ya, e, Türkçesini ve İngilizcesini mi?
Siz onların İngilizcesini yazacaksınız. Ondan sonra da her kelimenin karşısına, kelimelerin karşısına onun Türkçesini yazacaksınız. Sonra teyzeniz size soru soracak.
Peki anne nasıl bir şey önerebilirsin şu an bana? Ben hiçbir şey bulamadım.
Önce şarkıyı yaz.
Hayır, ne, hangi şarkıyı yapacağımı bilmiyorum.
Hoşuna giden herhangi bir şarkı. Bak Miray bir tane buldu.
Bir şarkı aldı işte Miray.
Derin de bir tane buldu.
Ben almadım ki, biliyorum.
Anne bir şey bulamadım.
Onu kendin seç anneciğim. Hangi şarkı hoşuna gidiyorsa.
İngilizce şarkı dinlemiyorum ki aklıma gelsin.
Dinliyorsun Beyza. Sen de söylediğin çok İngilizce şarkı var.
Çok dinle... Vardı anne, yapamıyorum işte.
Not. Anne ben notlara yazacağım tabletimdeki.
Önce bir tane şarkı seç. Ben sana nasıl yapman gerektiğini söylerim.
Şarkı seçemiyorum anne, sorun orada.
Tamam mı? Sorun orada, şarkı seçemiyorsun.
Evet.
Tamam. Ee, o halde bir bakayım Derin ne yapıyor. Sonra seninle birlikte şarkı seçelim. Olur mu?
Tamam.
Bakalım Derin ne yapıyor? Derin.
Aa, I can. Ne oldu?
Hangi şarkıyı çalışıyorsun?
E, Cheri Cheri Lady.
He, şöyle şöyle öyle.
Ama küçük bir parti yani.
Okey. İyi, o halde sana kolay gelsin.
Kaç saniye?
Sen çalışıyor musun?
Anne bir otuz saniyelik değil de baya bir uzun bir şarkı ezberliyorum.
Hı. Arkadaşlar Miray şu anda buradan bakıp yazıyor. Ondan sonra da şarkı ezberleyecek. Beyza da şarkısını seçti.
Zaten ezbere biliyorum.
Şu anda Beyza da yazıyor.
Ezbere biliyorum.
Zaten ezbere biliyorsun. He. O zaman kelimenin anlamlarını yazacaksın herhalde.
Ya bir şeyini yazacağım, bir de şey Türkçe çevirisini yazacağım.
Şarkı yazdıktan sonra. Hı? Hı. İyi, tamam. O halde size kolay gelsin. Benim de editlerim var. Onları halledeyim. Teyzeniz de mutfağı temizliyor. Biz de bütün evi temizledik zaten. Sadece mutfak kaldı. Onu da teyzesi hallediyor çocukların. Ee, ben şimdi ne yapayım ne yapayım? Ben de odama gideyim.
Bir dakika.
Anne ilk başta ilk başta şeyini mi yazacağız, İngilizcesini mi?
Çalışmalarıma devam edeyim. Önce İngilizcesini, ondan sonra yazdığın İngilizce kelimelerinin bir kısmını da Türkçelerini yazarsın. Tamam mı? Hadi size kolay gelsin.
Arka sayfasına da Türkçesini yazacağım.
Ben de edit yapmaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bildim, tabletimi aldım. Beş tane soruda teyzem kelime. Şarkıyı söylemedik zaten, şarkı önemli değildi. Ee, teyzem kelimeler söyledi, sonra çeviriden baktı. Hepimiz yap, ben yaptım. Tekte geçtim.
Kardeşlerin ne yapıyor?
Onlar da yapıyor.
Ben bir bakabilir miyim?
Te- ben tekte geçtim.
Hmm, tekte geçtin.
Bir tane, bir, evet.
Neredeler? Mutfaktalar mı? Miray'da.
İki tanesi biraz karışmıştı. Ama sonra bitirdim.
Gotta
Bakalım.
Ha, teyzesi kontrol ediyor.
Hı.
Onlar da
yapmak
Çalış.
Goat mu?
Biraz
dağılmamış mı?
Goat'a mı teyze?
Şarkıyı ezberlemiş mi?
lazım.
Goat'a lazım demek.
Ne? Evet.
Aferin.
Teyzesi şarkıyı ezberlemiş mi?
Anne
Şarkıları ezberlesi benim için önemli değil.
önemli olan şarkı ezberlemek.
Hayır, şarkıyı ezberlemiş mi? O da önemli.
Ezberler o kolay bir şarkı yani.
Anne söyleyeyim mi ben?
Hmm.
Anne ben zor bir şarkı ezberledim.
Dur.
Cheri Cheri Lady'yi de ezberledim.
Ben Channel zaten ünlü bir şarkı, ben onu ezber.
Hmm.
Zaten biliyordum ama
Hmm.
Beyza geçmiş şarkı duymak istersen Beyza'dan dinle.
Türkçesini.
Miray ne halde?
Miray daha çalışıyor.
Me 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 freeze.
Aferin kızıma. Sen daha çalışıyorsun minnoşum. İyi çalışıyor musun peki?
İşte onu deftere geçirdiğim için o kadar iyi oldum. Eğer aklından ezberlemeye çalışsaydım yapamayacaktım.
Evet yaptım işte.
Deftere geçirdiğin için mi yaptın?
Evet şimdi ben
Bir de ağlıyordun. Videonun başında ağlayan da sendin yapamam diye.
ya çünkü zor geliyordu bana. Aşırı zor geliyordu. Dedim ki yapamam ben dedim.
Ve o şarkının içinde yüzde altmışını biliyorlar.
Zaten
Evet.
Yazınca aslında yazınca yapıp bildiklerini biliyorlar çünkü.
Ben bildim yüzde yüzünü.
Biliyorum bildiklerini.
Ne demişler? Söz uçar, yazı kalır.
Söz uçar yazı kalır.
O yüzden yazmak her zaman iyidir. Akılda kalıcı oluyor.
Doğruymuş.
Evet.
Doğruymuş, bildim çünkü.
Evet.
İki tanesinde sadece bir kelimeyi, bir tane harfi yanlış yapmış olabilirim.
Kesinlikle öyle.
Orayı saymadım.
Benim çalışma
Hı hı.
Ama sonra da baktım.
şeklim kurban olayım.
Minnoş mu?
Ben de böyle yaptım.
Deniz.
Miray güzel çalışıyor, evet.
Aferin.
Miray Miray Diamonds'ı yapıyor. Diamonds herkes biliyor işte.
Miray çok zor bir şarkı seçmiş ama güzel çalışıyor.
Zor değil. Kelimeleri bilecek ve ömür boyunca o kelimeler onun aklında kalacak.
Teyze bunlar bu sadece
Aferin
Şehri
şarkı değil.
sana.
şehri.
Bir sürü bunların şarkısı var ama ne yapayım?
Sen cesaretlisin. Yapsan.
Derin de orada çalışıyor.
Channel kanal demek ve şeymiş, markamış.
Beyza bir sus.
Derin de orada çalışıyor. Harikasınız kızlar. Siz çalışın. Ben de bir duş alayım.
Ben bitirdim.
Ondan sonra tekrar sizinleyim, tamam mı?
Tablo
Arkadaşlar kızlarla birlikte dışarı çıkıyoruz. Sıkıldılar. Dışarıda yemek yiyelim dediler. Biz de dışarıya yemek yemeye gidiyoruz. Minnoş nerede?
tatlı falan atıştıracağız. Kardeşim şu an hazırlanıyor. Hazır da tokalarını taktım ona, e, boncuklu, beyaz boncuklu tokalarını taktım.
Bakayım mı?
Gel bak.
Geleyim bakayım.
Cicili bicili yaptım.
Hmm. Nerede?
Onun her zaman kombinini diyor ki abla kombinimi çok güzel yapıyorsun. Lütfen bana hep yap diyor. Ben de yaptım.
Ne kadar güzel olmuşsun Minnoş'um.
Benim, ben böyle hazırladım.
Ne kadar güzel olmuşsun. Çantanı da mı alıyorsun yanına?
Defterimi falan alacağım belki çiz.
Hmm, kızım defterlerini de alıyor yanına. Belki çalışırmış.
Oturacağız ya.
Evet.
Evet.
Ha bir dakika, üç tane defterim var.
Annemi koysun.
İkiniz de hazırlandınız.
Yes.
Kalemliği niye getirdin?
Bir şeyler çizeriz.
Anne belki çizim yaparız.
Belki bir şeyler çizersiniz.
Çünkü oturacağız ya, sıkılırız.
Sıkılmayın diye. Hmm. Siz ikiniz gelmeseniz mi acaba ya?
Aa!
Tamam hadi. Birlikte gidelim. Hadi.
Teyzem şükür.
Ee, evet arkadaşlar, biz şimdi hazırlandık, toparlandık, aşağı indik. Ee, şimdi
Toparlandık.
Çok sıkıldığınız için sizi aldım.
aynen. Şimdi gidip
Yemeğe gidiyoruz ve havanın güzelliği.
Ben yemek yemeyeceğim. Yemek yedik zaten.
Şu havanın güzelliği.
tatlı yiyeceğiz.
Hadi gidelim. Hadi.
Ay annemi mi yiyeceğiz biz?
Ay çok güzel renk.
Hadi.
Aa.
Yerim ben seni anne.
Ben de seni yiyeceğim Minnoş. Kapıyı aç bakayım.
Prenses Berena.
Thank you baby. <laughs>
Bu arada arkadaşlar bize gümüş plaket gelmesine aşırı az kaldı. Bugün kırk üç.
Aşırı az mı kaldı?
Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bugün kırk üç.
Gümüş plaket kaç olunca geliyor biliyor musun?
Bugün plak, e, plaket mi?
Hı.
Plaket yani bir milyonda zaten kesinlikle şey geliyor.
Hı. Hı.
Altın veya gümüş zaten geliyor.
Ama on milyonda fazla gelir.
Evet arkadaşlar, kızlarla birlikte sahile geldik. Burada yemek yiyeceğiz. Kızlar sevdiniz mi burayı?
Evet.
Ben de çok sevdim.
Ben önceden de geldim.
Sahilde insan Konuşamıyor mesela.
Evet ya, mikrofonu halledeceğim en kısa zamanda.
Mikrofon Ses gelmiyor.
Kızlar buraya geçiyoruz.
Burada mı?
Ha ha, burada oturacağız.
Anne şu an, anne bak şu an buradaki havu- denize atlaya, atlayasım geldi.
Atlayasın geldi.
Mesela bak buraya da.
Atlayabilirsin yani, seni tutan yok.
Kim seni kurtaracak acaba?
Sen.
<laughs>
Annem o suya girmez.
O gün beni kurtarmıştın. Hani şeye gitmiştik Sapanca'ya.
Evet, or.
Boğulmuştum. Simitin içinden
Kurban olurum sana.
E ne güzel.
bir...
Keşke boğulsaydı.
Gel şuradan geçelim kızlar.
Ha.
Şuradan geçelim.
Oo anne çok güzel ateş var.
Evet, geçebilirsin tabii.
Bu ateşin yanı. Anne bura.
Burada mı oturalım? Hayır kızım, burası soğuk.
Sandalye de koyarız. Aa,
Hayır, şurada içeriye geçelim.
Anne çok iyi.
Bu tarafta kapı
İçelim mi?
anne burası daha
var mı?
Anne.
güzel.
Döndük. Evet arkadaşlar. Eve döndük. Derin de duş almış. Mis gibi olmuş. Ne kadar güzel olmuş. Oturmuş Survivor izliyor.
İzlemek istemiyorum. Teyzemin zoruyla açtım.
Ya teyzenin zoruyla izliyorsun.
Normalde Netflix'te kendime dizi izlerdim ki ben.
Teyze neredeydi?
Normalde Netflix izleyecektin. Teyzenin zoruyla da bunu izliyorsun. Anlıyorum anneciğim. Mineş'im, sen ne yapıyorsun?
Teyze değiştireyim. Gel götüreceğim.
Anne.
Efendim aşkım.
Gelsene.
Geleyim. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir gün boyunca on beş tatilde evdeki günümüzün nasıl geçtiğini paylaştık. Çok merak ediyorum. Acaba siz evde neler yapıyorsunuz? Ailenize yardım ediyor musunuz? Sizce ailelerine yardım ediyorlar mı?
Bence evet, her her çocuğun, her annenin birbirine yardım etmesi çok normal.
Evet.
Bence yapıyorlardır.
Kesinlikle.
Ama bence e, bence e, kızlar yardım ediyor, oğlanlar e, yatıyor.
Kesinlikle. Bence erkek çocuklar da yardım ediyordur.
Yok.
Evet.
Anne kızlar daha çok havalı.
Adım kadar eminim.
Ayrımcılık yapmayın ya.
O halde şöyle yapalım mı?
Heh.
Ee, kızlar mı daha çok annelerine yardım ediyorlar yoksa erkekler mi?
Kız. Anne bu soru mu?
Bunu bize ama soracağız. Bakalım kimler yapıyormuş.
Kız. Kız net kız.
Sizce kızlar mı erkekler mi?
Kızlar.
Sizce?
Bence kız.
Sence?
Net kız.
Girl.
Ben de erkekler diyorum o halde.
Go girl.
O halde ben de erkekler diyorum.
Anne.
Bakalım yorumlarda en çok kızlar mı annelerine yardım ediyorlarmış yoksa erkekler mi? Annelerine de babalarına da yardım edebilirler bu arada. Sadece anneyi saymıyoruz.
Ha ama bak.
Hem anne, hayır kesinlikle. Hem anne hem baba.
Anne baba oğlan yardım ediyor.
Olabilir.
Teyze, hala fark etmiyor.
Olabilir. Yani annelerine yardım eden erkekler yok mu?
Var.
Var. E
O da kırk yılda
Niye
babalarına yardım
bir.
olmasın?
eden kızlar yok mu? Var.
Var. Niye olmasın?
Bence yorumlarda biz bunu görelim.
Sanayide çalışan bir kız mı var?
Olabilir.
Olabilir.
Ne yani, bir kız gidip sanayide çalışamaz mı?
Ben
Bence
Anne
bir kere
çalışabilir.
hayır.
odun tanı- taşımış bir
Hayır.
Ya ben
kızım.
Heh,
Anne.
konuşamam mıyım?
Beyza odun taşımış bir kız yani mesela.
Öyle demiyorum hayır. Hangi kız böyle alır da testereyi böyle odunu böyle böyle keser?
Arkadaşlar Derin, Derin çok iddialı konuşuyor. Çok merak ediyorum. Sizce kızlar mı daha çok yardım ediyorlar ailesine
Ay.
Kız.
yoksa erkekler mi?
Ey.
Siz de görüşlerinizi yorumlara yazın. Şimdi bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Go!